Ama bu kez sadece kadınlara yönelik bir siyaset akademisi düzenlemiş olduk. otuz büyük şehrimizde düzenledik. altı bin iki yüz seksen kadına ulaştık. Burada az önce İl Kadın Kolu Başkanımızın ifade ettiği gibi etkili iletişimden tutun, e, siyaset alanına kadar birçok konuda eğitimler vermiş olduk. Aynı zamanda biliyorsunuz ki mecliste iki bin ikiye kadar kadın milletvekili oranı yüzde dörtlerde iken AK Parti ile beraber yüzde on dörde, yüzde on yediye, bugün yüzde yirmiye ulaşmış durumda ki dünya ortalaması yüzde yirmi beş. Yine biz neler yapıyoruz? Kadın girişimcilere destekler veriyoruz. Biliyoruz ki ekonomide kalkınma üretimle, istihdamla olur. Kadının da, nüfusun yarısını oluşturan kadının da ekonomiye katılmasını ayrıca önemsiyoruz. Bu noktada özellikle Ticaret Bakanlığımızın kadın kooperatiflerine KOPDES vasıtasıyla dört yüz bine kadar hibe destekleriyle kadınlar kooperatifler kuruyor ve kadınlara istihdam alanı oluşturuyor. Yine KOSGEB'in kadın girişimcilere verdiği destekler, T K D K'nın verdiği desteklerle her gün kadınların yeni başarı hikayelerine şahitlik ediyoruz. Yine biliyorsunuz önümüzde yerel seçimler var. Hem kadın meclis üyeleri hem kadın belediye başkanları noktasında AK Parti Kadın Kolları adeta bir siyaset okulu vazifesi görüyor. Kadın kollarımızda yer alan, teşkilatlarda yer alan arkadaşlarımız karar alma mekanizmalarında yer almaya başlıyor. Ben buradan tekrar tüm belediye başkanlarımıza, tabii kadın belediye başkanlarımıza, kadın meclis üyesi adaylarımıza da başarılar diliyorum. Bugün sertifika almaya hak kazanan her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Kadınlarla birlikte omuz omuza, kadın erkek omuz omuza daha güçlü Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğimize yürekten inanıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Öncelikle Kadın, Kadın Akademisi'ne gösterilen bu teveccühten dolayı ben katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Tabii ki buraya katılmakla farkındalıklarını ortaya koymuş oldular. Siyasete bakışlarını ortaya koymuş oldular. Onlar için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi Genel Başkan Vekilimizin yanında konuşmak zor. Niye diyeceksiniz? Siyaseten bizim hocamız. İlkeleriyle, prensipleriyle bizlere yol gösteren bir hocamız olarak ifade etmek istiyorum. Tabii siyaset akademisi olduğu için siyasetle neden ilgilenmeliyiz diye ister istemez kendimize soruyoruz. En yüksek düzeyde vatandaşlarımızın sorunlarını giderme sanatı diyoruz biz siyasete. Eğer biz vatandaşlarımızın bize gelen taleplerinin çözme noktasında duvar oluyorsak siyaseti farklı algılıyoruz demektir. Eğer köprü oluyorsak siyaseti tanımaya, tanımlamaya başlamışız demektir. Etrafımızda siyasete girmesini istediğimiz, hani az önce bir örnek vermiştim, siyasetle alakalı över gibi söyleyip de yerenlerle ilgili biz etrafımızda nitelikli arkadaşları siyasete kazandırmalıyız. Siyaseti eleştirmeden önce siyasete ne kadar katkı koyabiliriz, ne kadar katkı koyabilecek arkadaşlarımızı aramıza katabiliriz, onun derdinde olmalıyız. İnşallah hep beraber bu doğrultuda biz Cumhurbaşkanımızın göstermiş olduğu prensipler doğrultusunda siyasetle ilgili olan vazifelerimizi yerine getirmeye çalışmış olacağız. Ben Kadın Akademisi'ne katılım sağlayan bütün katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki eğer siyasetin içerisinde olmayan arkadaşlarımız da var tabii ki. Onlar da siyasete girmelerini teş- teşvik ediyoruz, tavsiye ediyoruz ve etrafımızda da siyasete kazandırılmak istediğimiz arkadaşları da teşvik etmenizi tavsiye ediyoruz. Ben her birinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyor ve bugünkü programımıza onurlandıran Sayın Genel Başkan Vekilimize de hasreten şükranlarımı arz ediyor, sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Bugün sizlerle kısa da olsa böyle bir ortamda e, bu zaman dilimini paylaşma fırsatı bulduğum için büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Bunun nedeni benim hayat boyu yaptığım işim gereği ve ilgim gereği, sadece işim değil, ilgim gereği meselelere dünyanın bir parçası olduğumuzu unutmadan bakmak olduğu için bu salona da şimdi bu kürsüden değil, izninizle Sudan'dan, Endonezya'dan, Malezya'dan, Pakistan'dan bakmak istiyorum.
Oralardan baktığımda ne görüyorum? Bursa'da, Bursa'nın merkezinde yirmi bir yıldır ülkesini büyük badirelerden atlatmış, önemli başarılara imza atmış bir siyasi hareketin, AK Parti'nin en önemli, en önemli siyasi aktörlerinin bir araya gelip meselelerini paylaştığı, daha iyi nasıl siyaset yaparız konusunda tartışmalar yürüttüğü bir salon, bir insan grubu görüyorum, hanımefendileri görüyorum. Siyasette değerli kardeşlerim, matematikte bir artı bir iki eder. Ama siyasette birin yanına bir koyduğunuzda on bir eder. Onun yanına bir daha koyarsanız yüz on bir eder. Onun için dikkat edin, bir mahallede üç, beş, yedi kardeşimiz bir araya geldiğinde ilçeyi, o mahalleyi yönetmeye başlar. Eğer yönetme arzusundan vazgeçerseniz onun alternatif maliyeti şudur. Sizden daha yeteneksiz, daha yetersiz olanların sizi yönetmesine alan açmışsınız demektir. Şimdi ise bırakın onlar geride kaldı, siyasete daha fazla insanımız, kardeşimiz nasıl dahil olur onun peşindeyiz. Ve herkes bu odada, bu salonda olduğu gibi bakın başı açık, başı örtülü, kardeşçe bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine işte bu hasret bizimdi ama bunu gerçekleştirdik. Çok güzel, çok tebrik ediyorum. Ve şimdi AK Parti ailesi beş buçuk milyon, beş buçuk milyon üyesiyle açın bakın Birleşmiş Milletler'e üye birçok ülkenin nüfusundan daha fazla kadın üyeye sahip. Bu her yerden izleniyor, her yerden gıptayla seyrediliyor. Ve altı yüz binden fazla insanımız kadın, hanımefendiler AK Parti kadrolarında memleketin yönetimine katkıda bulunuyor. Arkadaşlar, kardeşlerim, başardığımız iş saygıyla selamlanması gereken bir iştir. Ama hedeflerimize bakınca, başarmak istediklerimizi ortaya koyunca, buradan çıkar çıkmaz, madem ki yeniden bir sandık geliyor memleketin önüne, o zaman belediyelerimizi daha güçlü bir destekle yeniden iş başına getirip, ama getirdikten sonra da ne haliniz varsa görün demeyip, her gün her an onların memleketi ve şehrimizi daha iyi yönetmelerine katkıda bulunacak projelerimizle, taleplerimizle, eleştirilerimizle de sürecin içerisinde olalım ve katkıda bulunalım.
Katılımcı demokrasiyle memleketimizi ileriye taşıyalım. Buna çok ihtiyacımız var. Ben bunu yapabileceğinizi ve şu an çok iyi biliyorum. Nereden biliyorum? Bugüne kadar yaptıklarınızdan dolayı biliyorum. Ben değerli kardeşlerim, bu programa katıldığınız için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ve gittikçe daha da fazla, daha da fazla siyasetin içinde olmaya gayret ettiğinizden dolayı sizleri tebrik ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.